Arkadaşlar bugün e, insanları gıcık eden bir, yani beni gıcık ediyor aslında. Belki insanları, diğerleri insanları gıcık etmiyordur ama beni gıcık eden bir oyun oynayacağız. Örnek olarak, evet, oradaki şeyden atlamaya çalıştım ve o o zaman ben bunun altından geçebilir. O zaman bunun altından geçe altından geçe ha sonunda geçebildim. Örnek olarak mesela bu. Veya buradan atladım. Buradan geliyorum, geliyorum. Mesela bu oldu. Bu oyunda ölüp duruyorum. Oyunun adı da Die Again. Yani tekrar öl gibi bir şey oluyor. Bakın burada boşluk vardı. O zaman ben de buradan atlarım. Burada da hiçbir şey yok. Her an önüme bir boşluk gibi bir şey çıkabilir ama sanırım yok. Kafama şey tavan düştü. Bölümleri geçmek çok gıcık edici ve zor. Buradan geçiyorum ya. Buradan şimdi şey düşecek. Ben buradan rahat rahat gidebileceğim. Heh. Sonunda geçebilirim. İşte böyle gıcık edici bir oyun bu. Bunda şimdi birkaç level bölüm ilerleyeceğim. Yine diken çıktı. Kardeşim diken çıkma, tamam mı? Şuradan şuraya geçelim. Orada boşluk çıktı çünkü. Evet. Şunlar yüzde yüz kafama düşecek. O kadar eminim ki. Bismillah, inşallah düşmez. Ne? Onlar düşmedi ve onun önündeki düştü. Ya şurada boşluk olduğunu hep unutuyorum ya. Neyse. O zaman buraya kadar geleceğiz. Sonra burada şöyle. Ha, anladım. İnşallah yine bir troll bir şey. Anam. Lan level on yazısı nasıl düştü? Neyse. Bunu sorgulamayacağım ve leveli geçeceğim. Evet, leveli geçtim sonunda. Level on bir. Ben neredeyim? Sağdayım. Burada ne var? Diken mi çıkacak buradan? Evet, sanırım öyle. Aa! Ee, tamam, olayı çözdüm. Şimdi buradan böyle geleceğim. Bu dikeni böyle çağıracağım. Sonra buraya atlayacağım. O diken de oradan gidecek. Ben de rahat rahat gidebileceğim. Şurada bir yerlerde kesin Allah! Ne oluyor lan? Ha. Şurada bir yerde lütfen bir boşluk olmasın. Evet, boşluk varmış. Gel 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 dikencik.
Git diken. Hı. Şimdi burada bir diken kalacak. Tamamen sakin kalabilirim. Çünkü bana değmeyecek o diken. Heh. Şimdi ben buradan buraya atladığım anda şurada bir boşluk oluşacak. Ben bu boşluğu da atlayarak geçiyorum. Bölüm on ikiye geçtim. Şimdi şu önümde bir boşluk olduğundan eminim. Evet, boşluk varmış. Buralarda bir şey yoktur sanırım. Şuradan atlayabilir miyim? O kadar güzel bir yere düştüm ki tam hiçbir yerin düşmediği yer. Bunlar kafama düşecek mi yoksa altımdan bir şeyler mi çıktı? Ha. Altım yukarı çıktı. Yani altındaki zemin yukarı çıktı. Bu oyun öyle bir şey ki sizin düşüneceğinizi düşünüp sonra onu düşünüp onu yapıyor. Şu anki cümlemi de nasıl düşündüğümü bilmiyorum. Hop bak şöyle kandıracağız. Evet, bu şekilde kandıracağız bunu. Sonra böyle. Leveli geçtik. Bu portal ne? E ben buradan geçersem yere düşerim. Aa, düşmedim. Öbür portaldan çıkacağız sanmıştım. Evet. Bir milyon tane deneme yapabilirim sanırım bu oyun, bu leveli geçmek için. Şimdi bu buradan geliyor. Ee, şöyle yapsam. Şöyle. E en ucundan mı atlamam lazım? Sanırım en ucundan atlamam lazım. Şöyle atlasam. Evet be. Aa, evet. Aşağı alt, alt zemin düştü ama ben kurtulmayı başardım. Şu leveli de geçip videoyu bitiririm. Bu diken gitti. Ben geldiğimde kesin geri çıkacağım. Ve bu boşluk. Çok şüpheli. Ee, evet. Neyse arkadaşlar. Bu video e, burada bitsin. Siz de lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmasanız da olur ama lütfen abone olun.